Herkese merhabalar. Bu son dönemde yaşadığımız olaylar bizi nasıl değiştirmek istiyor? Neden oluyor? Neler değişiyor? Neler dönüşüyor? Hiçbir şey boşuna olmuyor değil mi? Sonuçta hayatımızda bir önce bunu kabullenmemiz gerekiyor. İşte bu olaylar neden beni buluyor? Ya da neden bizi buluyor? Dünyamızı buluyor. Buluyor evet, çünkü bir nedeni var. Önce bunu kabullenmemiz gerekiyor. Hiçbir şey boşuna olmuyor. Bize bir şeyler anlatmak istiyor hayatımızda yaşadığımız her şey. Bu derin sallantılar, duygusal çöküntüler, kötü olaylar bize bir şey anlatıyor, bir şey öğretiyor aslında. Ne kadar kötü olsalar da bunu demek laflar, sözler kolay olsa da böyle hadi o da geçer. Bazen işte zorlanıyoruz. Birbirimizi teselli etmek bu kadar kolay değil. Herkes kendi yaşadıklarını biliyor. Şimdi burada bu dönemde koronavirüs kriz, işte salgını, bununla beraber gelen krizler, önümüzde bizi büyük bir dönüşüm süreci bekliyor ve bu sürecin içerisinden de geçiyoruz bir yandan da. Önümüzde de aslında bizi manevi olarak aydınlatacak, ruhsal olarak aydınlatacak bir süreç bekliyor. <clears throat> Bu dönemde maneviyat, işte dünyaya bakış açımız değişecek. Henüz de bu süreçte henüz gelmedi. Koronavirüs salgını, işte olaylar, bunlar ne düzeyde oluyor? Küresel düzeyde oluyor. Yani dünya çapında oluyor. Burada aslında biz kendi küçük kabuğumuzdan çıkıp dünya çapındaki olayların etkisini yaşıyoruz. Özellikle ülke bazında ki böyle genel olarak biraz daha böyle biz ülke olarak bireysel düşünüyoruz diyebiliriz. Bireysel düşüncenin güçlü olduğu bir ülkede yaşıyoruz ve burada işte zorlandığımız konu dünya çapında olan bu toplumsal olayların etkileri. Burada bize de oldukça sarsıyor, değişimlere yol açıyor, dönüşüme yol açıyor. Bir yandan da işte önümüzdeki dönemde bizi bekleyen bir tehlike materyalizm olduğunu söylemiştik. Maddecilik, paracılık, işte her şey para etrafında dönmeye başladı değil mi? Ne kadar zenginsen o kadar doğrusun. İşte bir şey yapıyorsan ondaki başarın, oradan kazandığın parayla ölçülüyor. İşte senin eserlerin, başarıların bir şekilde maddi durumunla ölçülüyor. Yani bu deniyor ki işte bu başardıysa, bu para kazandıysa demek ki doğru söylüyor.
İşte bizi böyle bir çağ beklemiyor aslında. Tam tersi bir çağ bekliyor. Kova çağı geliyor dedik ya. Kova çağında böyle bir şey yok. Kova çağında birey bilgeliğini aktarıyor dedik, katkı sağlıyor dedik ya. Buna saygı duymamız gerekiyor. Ama bir yandan da aynı zamanda tehlikesi de bu materyalizm, bu sınıfçılıktır. İşte bu yapıların aslında değişmesi gerekiyor. Ve bu süreçte de bir yandan da baktığımızda toplumsal sınıf değişimleri görüyorum ben. Bunlar açıkça görünmüyor. Ekonomik sallantılarla beraber aslında toplumda sınıflar da değişiyor. Fakir daha da fakirleşiyor, zengin daha zenginleşiyor. Ve burada sanıyor muyuz ki işte kendimizi kurtardık? Yani burada kimse kendini kurtarmıyor. Dedik ya, toplumsal düşünürsek anlayabiliriz. Olaylara bütün olarak bakarsak anlayabiliriz. Ne deniyor mesela? Aynı gemideyiz deniyor değil mi? Evet, aynı gemideyiz çünkü. Batıyorsa batıyor. Çıkıyorsa çıkıyor, yüzüyorsa yüzüyor. İşte bunu en çok bu korona döneminde gördük. Demek ki gemi battı mı hepsini götürüyor. Herkesi götürüyor. Zenginler de koronadan öldü bu dönemde. Yani herkesi etkiliyor. Böyle bir şey yok. İşte bizim burada aslında ülke olarak da yüzleştiğimiz konu bence toplumsal düşünebilmek. Bakın mesela işte aşı olmayan insan ya da işte kurallara saygı duymayan insan, bireysel düşünen, kabile düzeyinde düşünen, kendi ailesi düzeyinde düşünen insan yapısı ne oldu? Gerçekle yüzleşti. Toplumsal bir gerçekle yüzleştik. Biz burada aslında işte ülke olarak bizim bu dönemde yaşadığımız olay kısaca budur. Toplumsal yapıyı anlamak. Bizim eksik noktalarımızdan biri de bence bu. Şimdi mesela siz aile içinde, kabile içinde, kabile derken aile de bir kabile yapısıdır topluma göre. Çekirdek yapıdır. Yani toplum ailelerden oluşur ve üstte bir devlet yapısı var değil mi aslında? Bu büyük bir yapı toplum dediğimiz şey. Aile yapısı küçük ama kabile yapısı küçük. Şimdi burada aile içinde mesela siz yaptığınız bir hata tolere edilir değil mi? Yani bir şey yaparsınız, atıyorum çamaşırınızı bir yere atarsınız, kimse bir şey demez mesela. Demeyebilir yani, diyebilir de. Ama arabanızı yanlış bir yere park ettiğinizde ne oluyor? Gelip ceza yazılıyor. Şimdi toplumsal yapıda biraz esneklik farklıdır. Pek de esnek değildir. O yüzden burada bizim toplum olarak bu alıştığımız bu genişlik, bu esneklikle yüzleşiyoruz.
Şimdi genel olarak bizim toplumumuzda kurallara da, toplumsal kurallara da pek saygı gösterilmediği için siz bir şeyi toplum olarak da bu sefer yapmıyorsanız ne olur? Bu sefer makro düzeyde başka toplumlar tarafından bu sefer tepki, onların gerçekleriyle yüzleşmek zorunda kalıyorsunuz. Yani burada aslında toplumsal yapıyı düşünmemenin, toplumsal olarak düşünmemenin böyle kendini kurtarmak falan alakası yok. İşte bu toplumsal olarak bu bizim alışmış olduğumuz bir şeylerden böyle kendini kurtarmak, sıyırmak. Bu böyle bir şey yok. Yani bu toplumsal yapıların, sınıfların değiştiği dönemde işte komşunuz fakirleşiyorken siz zenginleşiyorsanız bunun size de bir yararı yok. İşte kendimi kurtardım ben. Bu anlayış, böyle bir şey yok. Ben zenginleştim bu dönemde. Ha hayır. Yani biri fakirleştiği zaman işte bazı ülkelerde var yani çok katı böyle zengin fakir ayrımı, mahalleleri bile ayrı. Bu ülkelerde ne oluyor? Adam bu sefer sokağa çıkamamaya başlıyor. Güvenlik kalmıyor. Şimdi toplumsal düşünmediğin süreçte zaman mutlaka bir karşı etki geliyor. Baskı için de bu geçerli. Baskı yaptığınız kadar da tepki görüyorsunuz. Yani siz insanları baskılarsanız bunun sonraki ilerleyen dönemde bir o şekilde de ya bu insanlar olmasa da başka bir şekilde bir yerden karşı tepki gelecektir. Bu bizim hayatlarımız için geçerli, dünya çapındaki olaylar için geçerli. Hayatlarımızda da baskı, kontrol, bunları yaparken iyi düşünmemiz lazım. Pek de farkında da olmuyoruz zaten bunları yaparken. İşte sorun da bu zaten. Yani birbirimizi anlayarak birbirimizin yaralarına derman olmamız gerekiyor. Birbirimizi kontrol etmek değil de bir üst bilinç düzeyinde birbirimizin yaralarına derman olmamız gerekiyor. Dedik işte hepimiz aynı gemideyiz. Bu gemideki bir hasta kişi sizi de çekiyor. Bu süreçte bizim dikkat etmemiz gereken konulardan biri bu. Bir diğer yandan da işte bilgiye kolay ulaşmanın da bir tehlikesi var. Birileri işte geliyor size bilgiyi veriyor, hemen anlatıyor, hop böyle kucağınıza koyuyor bilgiyi, avucunuzun içine koyuveriyor.
Bu iyi bir şey mi yani? Bunu zaten biz çok şeyini bunu yaşıyoruz ülkemizde de dünyada da. Bu sahte peygamberdir, işte gurular bilmem neler. Yani kendi araştırmayan, kendi bir şeylere ulaşmayan insan modelleri var. Bir yandan kendi ulaşmayıp başkasını dinlemeyen, kendi bildiklerine de çok güvenen insan modelleri var. Yani ama burada emek vererek bir şeyleri araştırarak öğrenmemiz gerekiyor. Ve burada aslında ülkemizdeki bazı kişilerin, bu kişiler cahil, kör, cahil değiller. Yani birisi çıkıp da ben bir şeyler okuyorlar, bir şeyler araştırıp da çıkıyorlar bu insanlar. Ve bilmeyen, hiç araştırmayanların bu durumundan yararlanılıyor aslında. Çünkü bu insanlar bilgiye hiçbir şekilde ulaşmadıkları için, kolay bilgi aradıkları için kolay da inanabiliyorlar. İşte bizi bekleyen aslında tehlikelerden biri de bu. Özellikle önümüzdeki işte kova çağı diyoruz ya. Kova da bilgiyle alakalı. Yani böyle gelip hop biri sizin kucağınıza bilgiyi koydu ya da size tepeden indi. Böyle bir şey yok. Emek sarf ederek bir bilgiye ulaşılması gerekiyor. Mesela Atatürk. Baktığımız zaman görüyoruz değil mi? Kütüphanelerini okumuş, araştırmış, bir şeyler gerçekten bilen bir insan, araştıran bir insan. Ama çıkıp da dememiş ben böyleyim, şöyleyim, bana bu şekilde hürmet edin, ben sizden üstünüm diye çıkmamış. Alfabe, işte eğitimin yaygınlaşmasını istemiş. Neden? Çünkü herkes öğrensin. Çünkü herkeste bu kapasite var. Kimse kimseden bu dünyada üstün değil, daha üstün bilgilere sahip falan değil. İnsan aslında herkesin yeteneği var. İnsanların, her bireyin bu bilgileri almaya hakkı var. Ve insan olarak düşündüğümüzde de, birey olarak düşündüğümüzde de hepimiz bu çabayı sarf ettiğimizde belli şeylere, kendi yeteneklerimiz etrafındaki, dahilindeki şeylere ulaşabiliriz. Herkes aynı şeyi yapacak diye bir şey de yok yani. Ama herkes böyle bu insanlara tepeden inmiş sanmasın yani kimse kimseyi. Bir yandan da dediğim gibi materyalist tehlike.
Önümüzde bizi bekleyen en büyük tehlikelerden biri bu. Ancak güzel olan şey de şu. Önümüzde işte bizi ruhsal açıdan, manevi açıdan da çok geliştirecek bir süreç olacak. Özellikle 2022 yılından sonra bunun etkileri 2025-2026 bu dönemler insanlık için güzel dönemlerde olacağına inanıyorum ben. Böyle her şey kötü, kriz falan olmayacak. Bir geçiş dönemindeyiz. Evet, böyle zorluklar oluyor ama ondan sonra daha böyle hümanist, daha eşitlikçi ideolojilerin çıktığı, fikirlerin çıktığı ve insanların daha bu şekilde düşündüğü bir dönem olmasını bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.